Haklıyız, kazanacağız.
Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet.
Yaşasın işçilerin birliği!
Yaşasın
işçilerin birliği!
Faaliyet yürüttüğü söylenen diğer tekstil firmaları gibi, birçok tekstil firması gibi aynı şeyi yaptı. Bu firmada tıpkı merdiven altı üretim yapılır gibi üretim yaptı. Buraya bir aydır taşındı. Gördüğünüz üzere tabelası da asılı değil. Bu firma Waikiki'den iş alan bir firma. İşçiler içinde 6 aydır haklarını alamayan işçiler var. Aynı zamanda 150 işçinin yarısı sigortasız çalıştırıldı. Sigortalı olanların sadece girişi yapıldı. Yani bu arkadaşlarımız sadece maaşlarını almamak değil, aynı zamanda kaçak şekilde burada çalıştırıldılar. Şimdi biz sendik olarak, Devrimci Tekstil İşçileri Sendikası, Dev Tekstil olarak bu işçi arkadaşlarımızın haklarını istiyoruz. Patron bir haftadır ortada yok. İşçiler alacaklarıyla baş başa kaldı. İşçiler zaten aylardır maaş alamazken şimdi neler olacağı konusunda da büyük bir karmaşa yaşıyor. Kafaları karışık arkadaşlarımızın. Bundan kaynaklı biz bilinçli olarak bugün buraya geldik. Ancak işçi arkadaşlarımızın hakları verilmezse eğer bunun önemli olduğunu düşünüyoruz. Altının çizilmesini istiyoruz. Biz Waikiki'nin de önünde olacağız. Çünkü bu işçiler o tekstil tekeline iş yaptılar. Bundan kaynaklı aynı zamanda sadece Vesmode mağduru değil bu arkadaşlar. Waikiki'nin de mağduru. Bu bizim için önemli. Bu yüzden işçi arkadaşlarımızın haklarını istiyoruz. Çalışanlar arasında görüldüğü üzere şu an mecbur oldukları için başka işlerde çalışan arkadaşlar da var. Bu bir haftadır böyle devam ediyor. Patron bir haftadır ortada yok. Şimdi biz bundan sonra da eylem etkinliklerimiz sürecek. Haklarımızı istiyoruz. Ve sadece seslenmek istediğimiz elbette Vesmode patronu değil. Biz şöyle olsun istiyoruz. Vesmode patronu buraya taşındığında ya da firmasını açtığında normalde SGK'ya, Çalışma Bakanlığı'na durumu bildirdiğinde isterdik ki bakanlık yetkilileri gelsin burayı denetlesin. Neden bu firmada bu kadar sınırlı sayıda sigortalı işçi var? Neden bu işçilerin sigortaları sürekli girdi çıktı yapılıyor? Ve neden bu işçilerin bizde başka prosedürleri görünmüyor? Biz isterdik ki gelip denetlenmesi yapılsın. Ancak maalesef sadece burada değil, başka yerlerde de denetimler yapılmıyor. Denetimler olmadığı için de böylesine pervasızca bu denetimsizlikten güç alan patronlar işçileri mağdur ediyorlar. Bu vesileyle biz aynı zamanda resmi kurumlara da sesleniyoruz. Bu resmi kurumların temsilcisi her kim ise istiyoruz ki buradaki bu firmanın işlediği suçu İş kanununda da yazdığı gibi gereken işlemler yapılsın. Normalde bu hak gaspı nasıl ki TCK'nın kendine göre yasaları varsa suç ise bu firmada da patron suç işlemiş durumdadır. O halde neden yargı ya da güvenlik güçleri bu patronun peşinde değildir? Neden bu patron hakkında henüz hiçbir işlem yapılmamıştır? Biz de bunu merak ediyoruz. Ve talebimiz zaten bu işçilerin alacaklarının ödenmesi. Bu işçilerin aynı zamanda geriye dönük sigortaların da yapılması gerekiyor. Ve bundan sonra da güvenceli çalışabilmeleri gerekiyor. Bu sorumluların açığa çıkarılmasını istiyoruz. İşçilerden kaçarak, işçilerden uzaklaşarak, işçilerin telefonlarını açmayarak, adreslerini değiştirerek patronların bu yaptığı ne ahlaka sığar ne yasalara sığar. Bundan kaynaklı biz işçi arkadaşlarımızın hakkını istediğimizi ısrarla belirtiyoruz. Ve diyoruz ki arkadaşlar hep birlikte haykıralım. Hakkımız!
Hakkımız olanı istiyoruz. Hakkımız olanı istiyoruz.
Geçindiriyor, herkes çoluğuna çocuğuna bakıyor. Biz çoluğumuzu çocuğumuzu mağdur edip buraya gelirken o gidip bizim kazandığımız paralarla keyif çatamaz. Böyle bir dünya yok.
Başka konuşma yapacak arkadaş? Eğer söyleyeceğim şey varsa.
Biz burada 4 aydır, hatta bizden fazla çalışanlar var. Hani nasıl diyeyim, Aralık ayından daha öncesinden çalışan arkadaşlarımız var. Biz sadece hakkımızı istiyoruz. Fazla bir şey istemiyoruz. Yani gerisi kendinde kalsın. Biz sonuçta küçücük çocuklarımızı evimizde bırakıp ev geçindirmek için buraya geliyorsak, hafta sonu demeyip, tatil demeyip gece yarılarına kadar burada mesailere kalıyorsak, onlar için fedakarlık yapıyorsak, onlar da bizim için bunu yapmak zorunda. Hani nereye kadar kaçabilir? Bugün kaçar, yarın kaçar, yarın bir gün mahkeme karşısında mecbur karşımıza çıkacak. Yani biz ondan fazlasını istemiyoruz. Dediğimiz gibi buradaki herkes sadece kendi hakkını savunmak istiyor.
Evet.
Yani kazancımızı versin, hakkımızı versin, kendi nereye gidiyorsa, ne yapmak istiyorsa yapabilir. Biz sadece hakkımızı istiyoruz.